Egemenlik olsun olduğu günden beri her gün daha çok artan bir zevkle yaşıyoruz. Bizi seyredenlerin kamaşıyor gözleri.
Asırları yılların içinde aşıyoruz. Artık maziye gömdük mesafeyi zamanı. Her geçen gün andırır bir yirmi üç Nisan'ı.
Kalplerde inkılabın bilinçli heyecanı. Mukaddes hedeflere hızla yaklaşıyoruz. Yolumuz, yolumuzda ışıktır demokratik meşale.
Biz millete bağlıyız ulusal ülkelere. Heybetli bir çığ gibi bütün ulus el ele. Yeni bir medeniyet için uğraşıyoruz.
Biz bugün yirmi milyon Türk, bir tek kalp, bir tek bilinç. Hepsi aynı hamle, aynı güvenli umut. Yuvalar şenlik dolu, gönüller ferah, mesut. En kutlu bir hayatın zevkini taşıyoruz.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.